Merhabalar, sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi ilk olarak öncelikle bu tarz çalışmaları ilk defa yapacak arkadaşlar veya çok az bilgisi olan arkadaşlar için çok kolay çalışmalardan birkaç tane örnek vereceğim sizlere. Hem ne yapacağınız konusundaki merakınızı gidermiş olacağım. Bunun yanında ileriye dönük diğer videolarımda daha detaylı çalışmalar, daha güzel, ağır çalışmalar, farklı alanda çalışmaları sizlerle zaman zaman paylaşacağım. Şimdi bu konuda ilk çalışmaya başlayacak arkadaşlar için köşe çalışmaları. Olmazsa olmazımız, üretimlerde olmazsa olmazımız köşe çalışmalarını göstereceğim arkadaşlar. Her çalışmada mutlaka köşe çalışmalarımız olacak. O yüzden bilen arkadaşlarımız illaki vardır ama bu konuda hiçbir bilgisi olmayan arkadaşlar için en kolay, en pratik köşe çalışmalarımızı arkadaşlarla paylaşacağım. Klasik, çok eskiden çalıştığımız köşe çalışmalarını artık unutun. Daha kolay, daha pratik yapacağımız köşe çalışmaları sayesinde bu işleri kolayca başarabileceksiniz. Köşe çalışmalarından sonra kenar temizlemelerini, kenar kıvırmalarını, oluşturacağımız ölçüleri, süsleme çeşitlerini, evimizde makinamız varsa her tür makine olur, hiç problem değil. Çok detaylı, çok teferruatlı bir makine olmasına hiç gerek yok. Elinizde olan imkanlarla eminim en güzel şeyleri çıkaracaksınız. Sizler başarırsınız, buna inanıyorum. Çok basit harçlar konusunda, kullanacağımız harçlar, danteller konusunda ben size bilgi vereceğim. Bu konularda bilgi edindikten sonra sizler de bunları temin ettikten sonra bu tarz çalışmaları çok rahatlıkla yapabileceksiniz. Bunlar daha çok mutfak için kullanabileceğimiz örtüler. Köşelerini çalıştıktan sonra çok basit süslemelerle oluşturduğumuz ürünler. Bunun şekli, tasarımı tamamen kendinize ait olabilir. Benim gösterdiğimi illaki yapmak zorunda değilsiniz. O anda aklınıza farklı bir fikir gelebilir, farklı bir dizayn gelebilir. O zaman siz kendi arzu ettiğiniz dizaynınızı gerçekleştirebilirsiniz. Benim fikrimden faydalanırsınız, tekniğimden faydalanırsınız. Daha sonra iş tamamen size kalmış. Bu konuda sadece harç kullanmadan makine yardımıyla süslemeler de yapabiliriz. Bakın burada sadece Makinalarımızda bulunan desen çeşitlerini kullanarak farklı bir çalışma yöntemi denedik. Bunda köşe çalışması yok. Sivri uçlu runner'lar çalıştık. Bunları ben size ileride mutlaka detaylı bir şekilde anlatacağım. Yine mesela artan kumaşlarımızdan veya farklı elimizde birçok renk kumaşımız var. Böyle otantik çalışmalar yapabiliriz. Köşe çalışması yapmadan şöyle bir ürünümüz var. Belki birçoğunuz bunu görmüştür. Acaba bu nedir diyebilirsiniz. Bunu ileriki videolarımızda göstereceğim. Kullanım amacını da göstereceğim size. Bundan sonra mesela otantik şeyleri sevenler için, görüntüleri sevenler için yine böyle bir çalışma. Harçlarımız hazır ama pullarımızın tutturulması, dizaynımız tamamen kendi tasarımımız. Bunu farklı yerlerde kullanabilirsiniz bu tarz dizaynları. Ben burada kullandım. Yine sizlere bunun ne amaçla yapıldığını ileriki videolarımda göstereceğim. Bebek takımları yapabiliriz. Bu yastık çalışmamız. Bunlar sakın çok detaylı gibi gelmesin size. Çok basit çalışmalar. Yeter ki takip edin, takipte kalın. Yine bakın köşe çalışması. Çok basit bir çalışma. Köşe çalışmasından kenarlarını çevirerek basit bir makina nakış tekniğini kullanarak çarşafımızı oluşturduk. Bu da pazenden battaniyemiz. Biyelerini kullandık. Ben bunların nasıl oluşturulacağını ya da nasıl yerleştirileceğini, işte harç yerine farklı materyaller kullanabilir miyiz? Bunları size ileriki videolarımızda bilgi olarak vereceğim. Arkadaşlar sizler de bu tarz çalışmalar yapmayı arzu ederseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.